Merhaba arkadaşlar. Bugün part 2'deyiz. Ve çölü keşfedecektik en son. Bakalım. Umarım piramit vardır. Ya da köy tarzı bir şey. Şuradan bir bakayım. Çok da bir şey gözükmüyor. Şu büyük dağdan bakalım o zaman. O piramit. Az kalsın görmüyordum ben bu piramidi. İnşallah içinde canavar falan yoktur da. Rahatça eşyalarımızı alıp çıkarız. Yanlış taraf galiba. Vardı yerde. Aa. Şöyle tamam, burası temiz. O aşağısı bayağı karanlık ama nasıl yapacağız? Küçük bir meşale yapsaydık iyiydi yalnız. Kumun altında kalmış bayağı da. Nasıl yapsak ışığı, nasıl yapsak? Karşıda da bir köy var galiba. Aslında gözüküyorsa oradan meşale alıp hemen geri dönebiliriz. Evet, mantıklı bence. Daha rahat alırız.
Biraz da yemek ihtiyacımızı gideririz. O demirci varsa kasılabiliriz de. Çöle geldiğimiz iyi oldu. O yağmalanmış. Bu yağmalanmış köyün çıkma ihtimali bayağı düşük. Size çıktıysa yorumlara yazın kaç tane çıktığını. Bana bayağı bir çıkmıştır. Şans işte. Oo, bir dakika, zombiler var ama. Şuradan küçük bir meşale alsak iyiydi. Ama burada meşale de çıkmaz şimdi. Hiçbir şeyden yararlanamayacağız. Geri döneyim. Kömür alsaydık keşke. İşimize yaramaz diye almamıştık o kömürleri de. Başka bir ışıklandırma yapabilir miyiz acaba? Çünkü sandıkları bile göremem. Mesela yanlışlıkla atıyorum ortaya basarsam gittik. Hı hı. Şimdi aydınlık oldu işte. Başardık. Çıkışı nasıl yapacağız? Şuradan kazarak inelim. Demirler iyi. Zümrütleri alalım. Büyü falan yaparız. Şunları da alalım. TNT falan yaparız belki. Ama gece oluyor. Hep erken koyuyorum şunu. Oo, Golden Apple. İyi. Şu örümcek gözlerini de bir alalım. Yatalım.
Şunu almadık. Altınlar. Oo, verimlilik 1. Yay, arbalet falan bir şeyler yaparız şununla. Bunları al. Şunun altını değiştirelim. Bayağı bir barutumuz oldu. Tamam. Geç yatağa alacak boş slotumuz yok artık. Ne atsam ne atsam, şu toprağı atabiliriz. İşimize yaramıyor. Şu blokları alalım, geri çıkalım. Hepsini aldık değil mi? Kemik ve çürük et çıkıyor. Tamam. Tamam, çölde çok işimiz kalmadı herhalde. Kaç demir çıkmıştı? 4. Kazma yaparız ama gerisine yetmez. Acilen bir maden bulmamız lazım. Orası yağmalanmış köy girdiğimiz yer. Şu yeni bir portal mı, bizim önceki bölümde girdiğimiz portal mı acaba? Ona bir bakalım. Tamamlarız belki. Diyeceğim de yani zırhımız bile yok. Nether'a girsek direkt ölürüz. Biraz kasılmamız lazım her şekilde. En azından bir demir set. Galiba yeni. Yanında bir çöl hatırlamıyorum çünkü aldığımızı. Ama girdiğimizde olabilir. Bakalım. Bir okyanus bulsak, oradan da batık gemi bulsak çok güzel olur aslında. Hazine haritasından da elmas, demir falan çıkarırsak. Nerede bu sandık? Evet, almışız.
Her zamanki gibi şansım. Seviniyorum. Bir bakmışım almışız. Hop. Aslında bir dakika. Bu sefer normal bir kömür buldum mu direkt alacağım. Çünkü gördüğünüz orada ne işimize yaradı. Demir almak için farklı farklı çeşitlere ne gerek var? Niye farklı çeşit kumları yapmışlar mesela? 7 tane yeter herhalde bize yani. 20 tane demiri ısıtırız bunu. 20 demir de bir sete eşit yani. Döndük dolaştık yine bu portalın yanına geldik. Acıkmışız. Tam yetti bizi doyurmaya. Şurada köy çıkma olasılığı daha yüksek. Şu biyoma bakacağım. Burası da bataklığa bağlanmaz umarım. Bura nere? Değişik bir yermiş burası. Oh, lav varmış. Bir tane ata yapsak mı acaba? Eğer lazım ama gerçi değil mi? Bir dakika, eğerin nasıl yapıldığını unuttum.
A. Nasıl yazılıyordu? Direkt şuradan bakacağım. Hı? Bir tane daha gerek yok. Yapılmıyor galiba eğer. Bir daha bakalım. Yapılmıyormuş eğer. Mesela akşam olmadan bir köy bulabiliriz inşallah. Değil mi? Deri verir misin bize? Nerede bizim balta? Bize deri verir misin Lama Bey? Tükürme bak. Ayıp oluyor. Vermedi. Burası boğuk kay. Aha, yağmur da başladı mıydı? Düşünsenize şuraya bir şimşek çakıyormuş. Beni kovalıyormuş. Lütfen yeni bir köy olsun orası. Aha, şurada da mağara mı var? Ve yes, yağmalanmamış bir köy. Hemen içeri girip yatmak istiyorum. Ama köylüler de yok, garip. Ne? Yağmurlu olunca yatılamıyor mu? O zaman ben de... Evet, hileler kapalıydı, unuttum. Gece yapıp uyuyacaktım da. Saat kaç ki? Şu kuleden bayağı iyi şeyler çıkıyor. Saman balyalarını da alırız. Köylü yok sonuçta. O zaman zombiye dönüşecek köylü de yok. Değiştirmemiş miydim ben? Neyse.
Arkadaşlar bu arada başarımlar neden gözükmüyor derseniz başarımların gözükmesini kapattım. Yani alıyorum sayıyor ama gözükmüyor ekranda. Gözükmesini kapattım o yüzden. Hocam dışarıda çıkamıyorum ama. Zombiler şimdi. O zaman biz de ne craftlayabileceğimize bakarız. Karakter yine değişmiş ya. Sevmiyorum şunu. Hop hop hop. Oraya koymayacaksın işte. Her zamanki gibi ters koydum. Aa, şeyde TNT'leri de almadık değil mi? Neyse. Buradan kum toplarız. Barutumuz da var. Evet, TNT yaparız, sorun yok. 4 demirle ne yapabilirim? Heh, kazmamı yapacaktım. Koyacak yerim yok. Tahta yatabiliriz bence. 5 tane çakmak taşı çıkmış. Gerçi çakmağımız da var. Bir işe yaramaz. Diyecektim, ok yapabiliriz. Yayımızı da yapalım biz be. Evet. Çok mantıklı. Yerlerini karıştırdım. Hı? Evet, yine yerlerini karıştırdım. Bunlar. Hı. Ama koyacak yerim yok. Halıya ihtiyacım yok. Tamam, bir de ok yaptık mı? Ama onun için de tavuğa ihtiyacımız var. Yani tüye. O kaledeki büyü masası şeyle, iksir masasıyla gözlerden iksir yapabiliriz. Hem de işimize yarar ya da nedir de falan. Demircisi varsa oradan bir şeyler alırız. Bayağı bir kasılırız. Orada şey he.
Oh, şu an yatabiliyoruz. Ben bir de meşale alayım. Her türlü işime yarar. Alamıyorum gerçekten. Oh, yağmur da dinmiş. Ne atsam 2 tane. Buna gerek yok bence. Evet. Taş aletlerim var. Tahtaları kullanıyorum artık. Bir de şunu atalım gereksiz. Ya halı mı geldi? Şimdi köylü stoklarından yararlanabiliriz. Up. Creeper. Hayır ya, yine patlattım. Hiç beceremiyorum. Taş kesmeye falan, teratokalar. Köy bayağı güzelmiş ya. Neden ayrılmışlar acaba? Aha. Türünün son örneği bir köylü. Tamam, buradan bir şey çıkmaz. Ne takaslıyor acaba bize? Ve bunun için Iron Golem gelmiş midir acaba? 24. Şeker kamışlarını toplamadım. O yüzden bir şey yapamam. Hem de bizi kazıklıyor. 24 ya da bir zümrüt, 9 zümrüte bir kitaplıksa, yani 3 deri daha toplayarak daha güzelini yaparım ben. Hem burada bir sürü kitap var zaten. Alabiliriz bence kitapları. Ama envanter temizliği yapmam lazım gerçekten. Geçelim, başka bir şey almayalım. Şunu at, şunları at bir de. Almadan nasıl çıkacağım? Çıkapıyor, çıkapıyor. Almadım.
Kedi varmış burada. Bir şey vermez bize. O chest. Hadi. Vere vere bir kitap mı verdin? Bir de ekmek verdin. End'de bayağı işimize yarayabilir aslında. Şu şeyleri alabiliriz. Ama önce kapıyı kapatalım. İyi. Bir bakalım ne atabiliriz. Bunu at. Barutlar kalsın. Deriyi atsam mı bilemedim. Oyunun başında bir demirimiz vardı. Hala bir demir. Bir de demir kazma yaptım. Taşı atayım ya. Taş eşyalar bir işimize yaramaz. Yerine mesela yatak alabilirim. End'de daha çok işime yarar. Yatakları toplayabiliriz mesela. Burada yatak bile yok. Köylü nerede yatıyor? Bayağı havalıymış bu ev. Ama hiçbir şey yok. Yatağı bile yokmuş. Alırız yatağı. Bunları alalım. Harika. Döndük dolaştık, yine temizleyeceğiz. İpeksi dokunuş. Kırılmazlık. Hangisini atsam bilemedim. Ya da hiçbirini atmamak. Aha, bir tane daha. Bakalım. Bu yine kağıda. Şu harita neymiş? Boş harita. Burası kale kısmı galiba. Sandığı koymak için blok var. Ama sandığın kendisi yok.
Heh. İkinci kattaymış. Ben bir şunları dönüştüreyim. Yuh. İkisi tek mi geliyor? Bunu at o zaman. Şuradakini de alabiliriz. Heh. Gast gözyaşı gibi duruyor. Bir kule daha var. Güzel şeyler çıkabilir oradan da. Galiba iki köy birleşmiş o zaman. İki kule varsa. Ben ne uğraşıyorum? Dedim atlayacakken oluyor. Neredeymiş ikinci kule? Şurayı da merak ettim. Tuhaf bir girişi var. Ve chest. Ekmek. Çok işime yaradı. Almayacağım. Kolayca yapılabilir bir şey yani. Buranın tek olayı bu mu? Ha, merdivenler de onun için o zaman yükseltme. Şuraya da girelim bir bakalım neler var. Hop, düştü. Üstte bir şey olmuyor zaten. Aynen olmuyor. Ben bir crafting table'ı elime alayım şöyle. Fici fici fi. Tamam. Oyunun sonuna kadar yeter bize bunlar. Şu yatakları toplayacaktık. Şu ikisini at.
Ne geldi bunlar? Şunları almayacağım. Bizdekiler zaten yeter diye düşünüyorum. O. Hadi lütfen bir maden olsun. Örümcek. Bak gizli gizli geldi. Hop. Koyunların arasından gizli gizli geldi. Görmediğimi sandı bir de. Aha. Hadi. Uy. 6 zümrütümüz oldu. Bir ekmek daha çıkar. Şunlardan da. Neyse almayacağım. Bari düzenleyelim şunu. Arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Sonraki bölümde köyün geri kalanını gezeriz. Mağara buluruz. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.